Lider Ofis Otomasyon Sistemlerinden herkese merhabalar. Bugün e, sizlere e, kendi dükkanımızda yaptığımız kepenk açma sistemini göstereceğiz. E, ev, ofis, garaj kapısı, antrepo, deniz araçları için e, uygulanabilir sistemler üretiyoruz. Tamamı telefon kumandalı, tamamı yazılım donanım kendi ürünümüz. Umarım beğenirsiniz. Sistem şu şekilde çalışıyor. Bilgisayarınızdan ya da cep telefonunuzdan sistemi, kepengi bu şekilde açıp istediğiniz yerde durdurup tekrar açabiliyorsunuz. Bilgisayarda gördüğünüz uygulamanın aynısı cep telefonunuzda var. Dünyanın neresinde olursanız olun. Panjur, otomatik kapı ve uzaktan kontrol etmek istediğiniz her şey için uygulamayı kullanabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için.